Kılıçlı Köyü'nde başlayan rotamız Bozhane Köyü'ne geldik arkadaşlar. Orman içi yollardan, patika yollardan inişli çıkışlı Bozhane Köyü'ne geldik. Bildiğiniz gibi ÇEP DER Trekking grubuyla bugün yürüyüşteyiz. Ve buradan sanıyorum bir ring etkinliği yapacağız ve tekrardan Bozhane Köyü'ne veya farklı bir köyde etkinliği bitirmiş olacağız. Hava şartları oldukça güzel fakat hafif de olsa bir yağış söz konusu. Yani yeni yeni başladı diyebiliriz. Meteorolojiye baktığımızda İstanbul'da bugün yüzde kırk yağış olduğunu söylüyordu. Fakat bu dakikaya kadar herhangi bir yağış söz konusu olmadı. Ama yağış geldi gelecek gibi diyoruz. Evet, bizler ÇEP DER Trekking grubuyla bugün keyifli bir rotada ve butik bir grupla gerçekten tam da böyle tadında denir ya, o şekilde güzel bir yürüyüşteyiz. Sizler şayet bizlerle birlikte olmak istiyorsanız ne diyoruz? Siz de gelin doğaya, siz de gelin ÇEP DER Trekking grubu.
Kamerayı yaladı.
Yalar.
Kocaman
Peki dağa tırmanacağız mı?
Nasıl yani? Yok.
Geç sen ne?
Bunlar ceviz ağacı.
Yoruldunuz ya.
Gel gel, düşeceksin oradan.
Eğilmeyin.
Kafanın üstüne gider.
Çok sevimli ya. Çok saygılı. Bizden öne geçmiyor.
Sen şimdi bizden ayrıldığın zaman düşün.
Evet.
Pil yutmuş bu, pil pil. Oo, çıpı çıpı. Aa.
Vallahi gösteriş yapıyor.
Kılıçlı Bozhane Göllü Köyü etkinliği az evvel bitti.
Bozhane Göllüköyü. Evet, herkese iyi akşamlar.
Öncelikle genel bir değerlendirme alalım. Parkur hakkında, katılımcı hakkında, bundan sonraki etkinlikler hakkında.
Şimdi arkadaşlar burayı ben geçen sene ikinci ayda yürümüştüm ama bu e, şeyde Göllü Köyü'ne gelmemiştik. Burada iki rotayı birleştirerek on üç kilometre ile bir rota oluştu. Burayı yürür. Gerçekten parkur e, lokasyon olarak çok, çok iyi. Parkurda sırf orman içi, patika yollar. Birkaç, birkaç yerde diken falan var ama önemsiz. E, zaten doğa yürüyüş liderleri elinde makas orakla gidiyor. Onu da aşabilir. Güzel bir etkinlik oldu. Güzel bir yürüyüşle tamamladık. Güzel iki köy gördük. Üç köy gördük.
Üç köy.
Evet, üç köy gördük. E, güzel arkadaşlarla güzel köyler gördük. Bir de güzel Muammer Bey'i gördük. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler efendim.
Ayağınıza sağlık.
Ne demek, ne demek efendim. Şimdi Çepler Trekking grubu her hafta Aktif şekilde etkinlik açan ender gruplardan birisi.
Evet.
Gerek şehir dışı gerekse İstanbul içinde köylerinde diyelim doğa yürüyüşü etkinlikleri yapıyor. En kısa süre gerçekleşecek olan etkinlik bilgilerini alalım öncelikle.
İznik. Bu hafta İznik'te bir etkinliğimiz olacak.
Bursa bölgesine gidiyoruz.
Evet, Bursa, Bursa bölgesinde. Ee, şey olarak da malum yakıtlar çok yüksek. Buna değinmeye gerek var mı bilmiyorum.
Olabilir tabii ki, bilgilensin en azından bizi takip edenler.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz bir Pınar Hanım'la bir karar aldık. İstanbul içi etkinlikler ve İstanbul dışı etkinlikleri rehber ücreti almadan gerçekleştirme kararı aldık.
Genelde ekseriyetle ağırlık İstanbul içi. Fakat şehir dışı kamplar özellikle bilhassa yaz mevsimlerinde ÇEP DER Trekking grubu sık kamp yapan gruplardan.
İstanbul içi, şehir dışı. Evet, bu sene mesela bayramda Kaş Likya yolu düşündük. Ee, üç gece dört gün ona odaklanacağız. Ee, bu önümüzdeki hafta evet Ramazan Bayramı'nda onu açacağız.
Ramazan Bayramı'nda.
Kurban Bayramı'nda da e, Dalyan düşünüyoruz. Çadır kampı. Şeyde Kaş'ta e, çadır kampı olacak. Hem çadır hem bungalov tarzı oda, oda seçenekleri olacak. Bir de bir program var.
Şimdi Bursa etkinliğinden sonra bir de galiba ben sizin sosyal medya hesaplarında gördüm, Yunanistan var. Kavala, Selanik.
Yunanistan, evet doksan dokuz euro var. Ee, o da bizim turizm firmasının bir etkinliği. Onu da paylaştık ama ilerleyen zamanlarda e, o etkinliği kendimiz açacağız. Tabii ki kendimiz de, evet kendimiz de gideceğiz.
Kavala, Yunanistan.
Beraber arkadaşları götüreceğiz. Nasip olursa böyle bir program izleyeceğiz.
Her zaman dile getirmekteyiz. Bizler doğa yürüyüşlerinin faydasını saymakla bitiremiyoruz.
Evet.
Fakat her ne hikmetse özellikle genç katılımcıyı doğa yürüyüşleri etkinliklerinde aktif şekilde bulamıyoruz. Gençlere buradan nasıl bir mesaj vermek isteriz?
Ya gençler daha sosyal, daha farklı e, formatta aktivite yapıyor. Yani daha farklı yerlerde sosyalleşiyor. Yani karışamazsınız çünkü burası metropol. E, insan ka- kafeye gidip iki üç kahve çay içmek daha mantıklı geliyor ona. Farklı dünyaların insanları, onun için ona da e, e, olumlu bakmak lazım.
Onları da anlayışla karşılamak lazım.
Aynısını yapıyorlar.
Bizler zamanında klasik pastaneler vardı, çay bahçeleri vardı.
Evet, çay bahçeleri.
Şimdi biraz daha yabancı menşeli kafeler var.
Kafeler var. E, çay kırk lira.
O da ilgi.
Çay kırk lira. Ha, biz burada köylerde beş liraya içtik.
Maalesef öyle.
Değil mi?
Evet.
Sabah kahvaltısı ve öğle yemeği.
Bedava imkanlarla çok keşif yapmış oluyoruz. Değişik yerleri, bölgeleri görmüş oluyoruz.
Aynen, aynen, aynen.
Aynı zamanda bahsetmiş olduğunuz gibi beş T L'ye orijinal, natural, doğal çay içiyoruz.
Evet. Mesela Göllü Köyü'nden buraya kadar aşağı yukarı bir dört kilometre arkadaşlar. Bu keşif olarak geldiğimiz bir rota. Spontane.
Ama köye kadar geldik. E, on üç kilometreye falan tamamladık e, etkinliğimizi. E, bu bir şey oldu. E, üç köyü kapsayan bir güzel bir rota oldu.
Şimdi İstanbul dışında özellikle Bursa bölgesinde üç köy bir göl deniyor ya. Bizler de bugün üç köy bir de göl gördük.
Evet, izni, İznik. Evet, bir göl gördük.
Yani İstanbul dışına gitmeye gerek yok. Bu bölgeye geldikleri takdirde üç köy bir göl etkinliği açabilirler.
Oraya da gitmek.
Sizin rota sayesinde.
Evet, evet. Bunu herkes yürüyebilir arkadaş. Çok keyifli ve e, hoş bir rota. Herkese yürümek nasip olsun.
ÇEP DER Trekking grubunun etkinlikleriyle alakalı bizleri izleyenlere nasıl bir mesaj vermek isteriz?
Ya arkadaşlar önce gidecekleri lokasyona baksınlar. Hangi bölge? Parkura baksınlar. Ha, zor parkurlar oluyor. Yani yokuş çıkışlı parkurlar. Ee, ilk rotaya başlayanlar, ilk yürüyüşe başlayanlar bunları bilerek gitsinler. Biz e, geçen hafta Aksicim'de saat evet gece ona kadar yürüdük.
Kırklareli bölgesi.
E, geceye kaldık. Çünkü parkur çok çamurdu ve kar vardı. E, çok e, dere geçişi, üç dere geçişi yaptık. Dolayısıyla derenin debisi çok yüksekti. E, karşıya geçmek zor zordu. Zor zor olarak geçtik karşıya. Onda etkinliği tamamladık. E, bunlara baksınlar. E, bakarak etkinlik seçsinler.
Öncelikle grupların sosyal medya hesabında yansıyan, paylaşılan bilgiler var. Kışın hangi ekipmanlar? Bottu, yağmurluk, pançoydu, dere geçişlerinde neler giyilir?
O kesinlikle doğru. Güzel, kaliteli ekipman, sağlıklı bir yürüyüş, konforlu bir yürüyüş.
Konforlu yürüyüş.
Hasta olmasın, ayağın üşümez, su geçmez, güzel bir panço, güzel bir yağmurluk, kaliteli bir yağmurluk. Dolayısıyla daha kaliteli bir yürüyüş elde etmiş olursunuz.
Bizleri izleyenlere vermiş olduğunuz güzel mesajlardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. ÇEP DER Trekking grubuna her zaman olduğu gibi yolu açık olsun diyoruz.
Ben de teşekkür ederim Muammer Bey. Siz gerçekten inanılmaz bu doğa yürüyüş gruplarına katma değer yaratıyorsunuz. Portföy yaratıyorsunuz. Herkes sizi sosyal medyadan takip ediyor. Özellikle bu yürüyüşleri tek tek sizlerden duyuyor da arkadaşlar, etkinlikleri seçiyor. O, o açıdan size de çok teşekkür ediyorum.
Faydamız olduysa ne mutlu bizlere diyoruz efendim.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler, sevgiler, saygılar.
İyi akşamlar diliyorum.
Keyifli geçen bir doğa yürüyüşü etkinliği daha böylelikle son bulmuş oldu. Evet, ÇEPDER Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Kılıçlı Köyü, Bozhane Köyü ve Göllü Köyü etkinliği az evvel bitti. Yaklaşık on katılımcıyla bugün doğa yürüyüşü etkinliğimizi tamamladık. Sevgili arkadaşlar, bazı gruplar gerek İstanbul içinde gerekse şehir dışında doğa yürüyüşü, kültür turu, gezi turu etkinlikleri düzenlemekte. ÇEPDER Trekking grubu da o gruplardan birisi. Sizler zamanınız olduğu takdirde İstanbul dışında yapılacak olan doğa yürüyüşüne, trekkinglere, kamplara ÇEPDER Trekking grubuyla gidebilirsiniz. Aynı zamanda hayır ben kısıtlı bir zamana sahibim, İstanbul'u fazla terk etmiyorum, çok da geniş bir zamanım yok diyorsanız o zaman ÇEPDER Trekking grubu her hafta içi sizler için doğa yürüyüşü etkinliği İstanbul'un birçok köyünde açıyor. Sizler şayet ÇEPDER Trekking grubunu sosyal medya hesaplarından takip ettiğiniz takdirde gerek ÇEPDER gerekse diğer grupların doğa yürüyüşü etkinliklerine katılmış olacaksınız. Keyifli bir rota. Gerçekten orman içi ağırlıkta olan doğa yürüyüşümüz az evvel bitti. Diyoruz ki sizler ne pahasına olursa olsun en azından diyoruz ki grupların içerisine bir gelin. Sizler de bizlerin yaşamış olduğu güzel doğada, atmosferde birbirinden değerli kişilerle bir araya gelip yürüme şansına nail olun. Bugün ÇEPDER Trekking grubundaydık. Etkinlik bitti. Yarın değil ama hafta sonu diğer grupların etkinliklerinde tekrardan sizlerle bir arada olacağız. Siz, siz olun ki doğa yürüyüşlerini aksatmayın. Siz, siz olun ki sevdiğiniz, değer verdiğiniz varlıkları bu tür grupların içinde yer almasına sizler de tanıklık edin.